Merhabalar. Bu eğitimimizde e, bir sınav sorusu çözeceğiz birlikte arkadaşlar. Şöyle sınav sorusunu yazalım. Birden ona kadar veri girilecek ve e, bu verilerin içinden, veri dediğim sayı, e, tek olanlar toplanacak ve çift olanlar toplanacak. Giriş sonrası tek ve çift girilen sayıların ayrı ayrı toplamı ekrana yazılacak. Mesela örnek veriyorum. Birinci girdiğim beş, ikinci girdiğim üç, dördüncü girdiğim iki, ah, üçüncü girdiğim iki, dördüncü girdiğim ise altı ise ne yapacak program bunun sonunda? Diyecek ki ha, iki tane tek var, o zaman diyecek tekler sekiz, ha diyecek iki tane çift var, o zaman çiftler diyecek yine sekiz yapıyor. Buraya mesela on deseydik ne diyecekti? Bize çift sayıların toplamı on iki olarak verecektim. Şimdi bir algoritma geliştirelim. Her seferinde girilen sayı için bir e, input diyelim ve tek eşittir sıfır, çift eşittir sıfır dersek, şimdi for içinde yazabilir miyim? Int i eşittir sıfır. I gel gelecek ona kadar, i tek tek artacak, değil mi? Burada e, ilk başta printf diyeceğiz. Yüzde d'inci sayı giriniz. Burada diyeceğiz ki i artı bir. Çünkü sıfırıncı sayı diye bir şey yok. Şimdi bu arkadaş printf değil, scanf ile biz input'u aldık, değil mi? Yüzde d input değişkenini input değişkenini aldık. Güzel. Eğer bu input yüzde iki eşit eşittir sıfırsa ne demek? Çiftse o zaman ne yap? Çift eşittir çift artı input de. Tekse else, yazamadım ama Tek eşittir tek artı input diyeceğim. Bu olay sürekli devam edecek on kere. En sonda printf diyeceğim. Tek eşittir yüzde d ters slash n ters slash n adres tek, adres koymayacağız. Printf diyeceğiz. Çift sayılar eşittir yüzde d ters slash n ters slash n ve çift diyeceğiz. Bakalım oluyor mu? Virgül. Ne oldu? For int i eşittir sıfır. Değil mi? Noktalı virgül. Mesela hepsini bir girsem iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tek sayıları yazdı, çift sayılarımı yazmadı. Şimdi üç girsem hepsi otuz yapar değil mi? iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Gördünüz mü? Çift sayıları girsem iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Gördünüz mü? Bu şekilde yazdı. Şurayı da düzgün yaparsak printf ters slash n ters slash n, hoppa, işte bu kadar. Şimdi mesela diyeceğim ki beş, üç, altı, on iki, beş, iki, yedi ve dokuz ve on üç ve on altı. Gördüğünüz gibi çift sayıları topladı. Emin. Aa, şuradaki programla bakacağım. Nerede benim programım? Amanın da aman neler çıktı. Şunla bir deneyeceğim. Şimdi çiftlere bakalım. on altı, on iki daha, yirmi altı, yirmi sekiz, altı daha, otuz dört. Doğru mu? Doğru. Burası kaç? kırk beş mi? on üç, dokuz daha, yirmi iki, yirmi dokuz, otuz iki, otuz yedi, otuz yedi ve kırk ve kırk beş. Demek ki yaptığımız program işe yarıyor. Bu programla ne yapabiliyoruz? Girdiğimiz sayıları tek mi çift mi diye kontrol ettiriyoruz. Ardından ee, toplamlarını alıp ekrana yazıyoruz. Böylece sorumuzdan yüz alıyoruz arkadaşlar.